Hemen Türkçe 11. soruya bakalım arkadaşlar. Bu soru kalıplarında verilen metinleri okuyup buna göre verilen seçeneklerde en doğru, en uygun olan hangisi ise onu bulup cevap vermemiz gerekiyor. Muhabir ve psikolog arasındaki geçen bir diyalogtan bahsetmiş. Psikoloğun verdiği cevaplardan yola çıkarak muhabirin sorduğu soruları bulmamız isteniyor bize soruda. Nasıl mutsuz bir nesil yetişiyor bir bilseniz, hayatı elindeki son model telefonlarda, huzuru lüks evlerde oturmada, mutluluğu sahte ilişkilerde sanan bir nesil bu. İstediği yemek yoksa, hep eğlenmiyorsa, istedikleri alınmıyorsa, alınmıyorsa hayat onlara işkence. İnsanlara verdikleri değer ise onların istediklerini yetirebilmeleri kadar demiş birinci soruda. Şöyle bakalım. Verilen seçeneklerde günümüz çocuklarının memnuniyetsizlik durumunu neye bağlıyorsunuz? Birincilere bakıyorum. Bugünkü kuşağın bizim kuşağımızdan farkı nedir? Çocukların üzerindeki baskının çocuğa yansıması nasıl oluyor? Ceyhan'ı direkt eleyebiliriz zaten. Yeni yetişen nesilde gördüğünüz önemli bir olumsuzluk var mı? Çocuklarda görülen mutsuzluğun temelinde ne var gibi sorulardan yola çıkarak mesela şöyle bakarsak en mantıklı olarak gelebilen A olabilir, D olabilir. İkisi arasında gidip gelebiliriz. Diğer soruya bakalım, diğer cevaba bakalım. Mesela hiçbir zaman oyuncaklarımızla, kıyafetlerimizin markalarıyla övünmezdik. Arkadaşlarımızı buna göre seçmezdik. İnanır mısınız sizin çocuklarınızın o apartman görevlisi dediği insanların çocuklarıyla büyüdüm ben. O zamandan öğrendim paylaşmayı, yokluğun bir çocukta yaşattığı duyguları, arkadaşlarımın mutluluğunda mutlu olmayı, kendimle beraber başkalarını düşünmeyi. İşte yeni nesilde bu konuda büyük eksiklikler var. Şimdi kendinden yola çıkarak bir soru sorulmuş olabilir. Yeni nesildeki eksikliklerden yola çıkarak bir soru sorulmuş olabilir. A ve D seçeneklerine bakalım. Bize çocukluğunuzun nasıl geçtiğini anlatır mısınız? Sizin çocukluğunuzla yeni neslin yaşadığı arasındaki fark nedir? Şimdi baktığınızda kendi çocukluğuyla yeni nesil arasındaki fark daha mantıklı geliyor verilen cevaba. Mesela ne diyorsun bu cevaba? Mesela hiçbir zaman oyuncaklarımızla, kıyafetlerimizin var. Biz bunlarla yapmazdık ama yeni nesil bunları yapıyor. Biz apartman görevlisi dediğiniz insanları işte arkadaş, akraba, kardeş olarak görüyorduk ama yeni nesil bunu yapmıyor. Biz arkadaşlarımızın mutluluğuyla mutlu oluyorduk. Yeni nesil bunlardan mutlu olmuyor. Baktığınız cevaplara göre verilen seçeneklerde deniz seçeneği en doğru seçenek olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. 12. soruda aşağıdakilerden hangisi böyle düşünen bir kişinin sözleri olamaz demiş. İnsanlar dünyaya gözlerini açtıkları ilk dakikadan son nefeslerine kadar gelişime uğrarlar.
Doğduğumuz andan erken ergenlik döneminin sonuna, yani 0-18 yaş kadarki yaşadığımız dönem karakterimizi en çok etkileyen ve ona şekil veren dönem olarak bilinir. Her ne kadar doğanın bize verdiği bazı kişilik özelliklerimizi değiştirmek elimizde olmasa da bu dönemde yaptıklarımız ve yaşadığımız bizi belirli bir kalıba sokmaktadır. Cümlesinden yola çıkarak bakalım hangisi söylenebilir, hangisi çıkarılamaz. İnsanların yaşadıkları ve gördükleri onların tepki ve düşüncelerini değiştirebilir. Evet, söyleyebiliriz. Çünkü yaşadığımız dönemden bahsetmiş. Şurada demiş ki yaşadığımız dönem karakterimizi en çok etkileyen, ona şekil verendir diye. Bunu çıkarabiliriz. Kişiler farklı durumlarda karşılaştıklarında hiç tahmin edemeyecekleri tepkiler verebilir. Evet, mizaç özelliklerimizden bahsetmiş mesela. Bu bizim kalıba sokmasından bahsetmiş, söylenebilir. Kişinin 7 yaşına kadar kazandığı karakter özellikleri hiçbir zaman değişmez. Yukarıdaki verilen metne baktığınızda yaşa yönelik hiçbir vurgu yapılmamış. Yaştan yola çıkarak bir hani 0-18 ifadesi vurgulanmış o dönem olarak ama 7 yaşına özellikle bir vurgu yapılamamış. Söyleyen kişinin bunu söylemesi gibi ya da buradan çıkarılabilecek bilgi gibi bir şey söyleyemeyiz. Ceyhan seçeneği doğru cevabımız. Bazı insanların kalıtımdan gelen özelliklerini değiştirmek mümkün değildir. Evet, burada mesela demiş ki son nefesine kadar insan gelişir ama işte mesela durun ne demiş? Bir kalıp olarak değişmeyen noktalarımız vardır demiş. Söylenebilir. Doğru eğitim alan insanlar uygar toplumlara yarışacak bireylere dönüşürler. Evet, bu zaten yaşadıklarımızın bizi belirli bir kalıba sokması, karakter özelliklerimizin toplumsal anlamda değişikliğe uğraması ya da etkilenmesi gibi seçenekler çıkarılabilir. Ceyhan seçeneği çıkarılamayan seçenektir. Bir parça vermiş, parçanın sonuna yargılardan hangisi getirilebilir ifadesi, getirilemez ifadesini istemiş bizden. Sanatta sanatçı da bilim insanı da kendilerini adamış insanlardır. Bu insanların yaptıkları işleri yapmaya devam edebilmeleri için mutlaka desteklenmeleri ve itibar görmeleri sağlanmalıdır. Bunu yapacak olan kurumlardır. Şehrin tüm insanlarının az çok farkındalığını artırarak bu bilinci onlara vermek gerekir. Şehrin büyük aileleri, ekonomik meselelerini çözmüş şirketleri ve halk her yönü ile sanata destek olmalıdır demiş. Çünkü sanatçı yalnızca bireysel çabalarıyla bunu başarmakla yetersiz kalır. Evet, niye toplumsal bir insan olduğumuz, toplumsal bir varlık olduğumuzdan bahsetmiş. Bunu getirebiliriz. Sanatçının yetişemediği yerde kurumların ve insanların desteği sağlanmalıdır. Evet, yukarıda zaten bunu yapabilecek insanlardan, bununla ilgili yapılabilecek şeylerden bahsetmiş. Sanatçının ideolojisinin sanata yansımasının önüne geçilmelidir. Yukarıda verilen paragrafta sanatçının ideolojisiyle, düşüncesiyle ilgili herhangi bir şey söylenmemiş. Sadece yapılması, yapılabilir olan durumlarla ilgili bir vurgu var. O yüzden Ceyhan seçeneği söylenemeyen seçenektir.
14. soruda bu parçadan hareketle Sokrates'le ilgili olarak hangisine ulaşılamaz demiş. En kolay soru kalıplarından bir tanesi. Yukarıdaki seçeneklerde 4 tanesi bulmanız, olmayanı işaretlemenizi istiyor. Sokrates çıkarıldığı mahkeme tarafından yaşadığı Atina şehrinin tanrıları yerine başka ruhani kavramlara inandığı ve dolayısıyla gençleri yozlaştırdığı gerekçesiyle ölüme mahkum edilmiştir. Sokrates ise kendisi hakkında verilen kararı umursamaz bile. Hatta karısının seni haksız yere ölüme mahkum ettiler yakınmasına haklı olsalar daha mı iyiydi şeklinde karşılık verir. Sokrates'in Ölümü isimli esere konu olan bu olay Fransız ressam David tarafından kaleme, resme aktarılmıştır demiş. Düşünceleri nedeniyle yargılanmış bir filozof mu? Evet, çıkarıldığı mahkemede direkt zaten düşüncelerinden dolayı yargılandığını ifade edebiliriz. İnsanların kendisi hakkındaki yargılarını ciddiye almadığını görüyoruz. Verilen bir karar var, bu kararı ciddiye almıyor bile. Yaşadıkları sanatsal eserlerin konusunu oluşturmuştur. Evet, David'in onu konu etmesi, resme çevirmesi söyleyebiliriz. Dönemin insanlarından farklı bir inanç sistemine sahiptir. Zaten yargılanmasının sebebi, mahkemeye çıkarılmasının sebebi Atina şehrinin tanrıları yerine başka ruhani kavramlara tapmasından, yani farklı inanç sistemine sahip olmasından kaynaklı. Başkalarının düşüncelerini çürütmenin peşinde mi? Hayır, böyle bir şey çıkarabilir miyiz? Yukarıdaki paragrafa baktığımızda Sokrates başkalarının düşüncelerini de kabul etmiş, kendi düşüncesini de kabul etmiş, başkalarının düşüncesini çürütme gibi bir yargı çıkaramayız arkadaşlar. 15. soru, bu arada paragraf sorularını bilgisayardan okurken gözlük kullanamadığım için şu anda böyle bazen okuyamıyorum, kelimeleri bir anda göremiyorum. O noktada kusura bakmayın. 15. soruya bakalım. Cümlelerin hangisinden itibaren yeni bir konuya geçilmiştir? Bu çok takıldığınız noktalardan bir tanesi. Aslında bu yeni bir paragraf, yeni bir ikinci paragraf neyle başlar sorularıyla da karşımıza gelebiliyor. Bakalım. Haberleşme ihtiyacı insanlık tarihi kadar eskidir. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki posta haberleşme ağından önce insanlar haberleşme ihtiyacını duman, hayvanlar ve çeşitli sesler sayesinde giderebiliyorlardı. İlkokula başladığımızda öğrendiğimiz ilk şarkılardan bak postacı geliyor, selam veriyor, herkes ona bakıyor, merak ediyor. Sözlerini özlem gibi duyguların ruhumuza işlemesini ve postacının ifade ettiklerini kavramıştık. Şimdi çocuklarımız okullarda postacı şarkısı öğreniyorlar mı bilmiyorum. Herhalde postacı, şimdi baktığınızda zaten devam eden düşüncelerinde de postayla haberleşme, postacılıktan bahsetmesi var. Birinci cümleye baktığınızda birinci cümlede sadece genel olarak haberleşme ihtiyacından bahsetmiş. İkinci cümleden itibaren yeni bir konu, yani haberleşme türlerinden posta haberleşmesine, postacılarla ilgili olan durumlarla ilgili bir bilgilendirme var. O yüzden verilen sorunun cevabı Pardon, ikinci cümle diyorum. Üçüncü cümleden itibaren baktığınızda ilkokuldan itibaren yeni bir durumdan bahsediyor. Bu yüzden de verilen sorunun cevabı Bursa arkadaşlar. 16. soruda gene değinilmemiştir soru kalıbı. Bunlarda çok problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Çünkü çıkarılabilirlerde daha çok problem yaşıyorsunuz gibime geliyor. Bakalım. Günümüz Türkçesinde olumlu olumsuz mecazlarda ve deyimlerde yaşayan öküzün bağlı olduğu familya, bozkır kültürünün hüküm sürdüğü coğrafyalarda insanoğlunun at, koyun, keçi ve deveyle birlikte en yakın yoldaşlarından biri olmuştur. Bu nedenle de Azerbaycan, Özbekistan ve Türkiye Türkçesi haricindeki Türk lehçelerinde öküzün anlayışı kıt, aptal anlamlarına rastlanmaz. Kazakça ve Nogayca gibi Türk lehçelerinde görülen ağır, hantal, kaba, duygusuz anlamı ise öküzün iriliğinden, bu iriliğe tezat oluşturan boyun eğmişliğinden kaynaklanır demiş. Bu sözcüğün çeşitli mecaz anlamlarda kullanılması yukarıda zaten demiş ki mecazlarda olumlu olumsuz farklı mecazlarda kullanılmasından bahsetmiş mi? Evet, bahsetmiş. Sözcüğe yüklenen değerin Türk lehçelerinde farklılık gösterdi. Şurada zaten söylemiş. Azerbaycan, Özbekistan, Türkiye Türkçesindeki haricinde Türk lehçelerinde öküzün anlayışını farklı anlamlarına rastlanmaz gibi bir şey ifade etmiş. Bozkır halkının kendisine yakın hissettiği bir hayvan olduğu, bundan yukarıda bahsedilmiş mi? Evet, bahsedilmiş. Şurada hemen söylemişti. Bir dakika. Bozkır kültürünün hüküm sürdüğü coğrafyalarda diye devam eden cümleden bu bilgiyi çıkarabilir miyiz? Çıkarabiliriz. İnsanların onları hangi amaçlarla ve ne şekilde kullandığı, böyle bir şey var mı? Amaç ya da kullanımla ilgili hiçbir şey ifade edilmemiş. Buna değinilmemiş. Dış görünüş ve huy özelliği arasındaki tezatlık şurada zaten ağır, hantal, kaba, huysuz anlamındaki öküzün iriliğinden tezat durumlarına bahsetmiş. Bu yüzden 16. sorunun cevabı Denizli arkadaşlar. Anlatım akışı soruları, ben size hep derdim ki bu soruları çözerken bakın 4 tanesi 5 tane cümlede de sizin hayatınızı anlatır. 4 tanesinde sizin okul hayatınızı, bir tanesinde ev hayatınızı anlatıyor. Bu farklıdır. O zaman o anlatımın akışını bozar. Yani 5'inde seni anlatması demek, verilen şeylerin doğru olması demek mi? Hayır değil arkadaşlar. Hemen bakıyorum 17. soruya. Halit Ziya'nın yazdığı Kabus isimli oyunla esas alarak aldatma konusu işlenmiş ve kadının aldatan erkek karşısında onurlu hareket etmesi gerektiği vurgulanmıştır. Yazar, evlenme ve boşanma konusunda erkekler kadar kadınların da söz sahibi olmalarının gerektiği hususunu okurun dikkatine sunmuştur. Aldatan erkek er ya da geç hatasını fark edecektir. Çünkü aldatma mutlu bir yuvanın üzerinde dolaşan kara bir buluttur. Bakın çok saçma bir yere geçti. Burada aldatma konusuyla ilgili bir şey veriyor. Bakın devamında da karakterlerden demiş. Şurada mesela İkinci cümleye baktığınızda dikkati sunmuştur. Karakterlerden Selma Hanım, bu eserdeki karakterlerden Selma Hanım aldatma ve aldatılma durumunu bir kabus olarak nitelediği için oyun bu isimle kaleme almıştır. Bakın Halit Ziya'nın Kabus isimli eserinden yola çıkarak bir bilgi veriyor. Arada aldatan erkeklerin hatasını kabul edip etmemesi ilgili bir yorum yapıyor. Bu bizim için anlatım akışını bozan bir cümledir. Bu cümleyi ne yapması gerekiyor? Çıkarması gerekiyor. O zaman cevabımız arkadaşlar Ceyhan diyeceğiz. 18. soruda bu iki parçayla ilgili olarak söylenebilir olan bilgiyi sormuş bizden. Kedilerin tarih içerisinde farklı değerlendirildiği görülmektedir. Örneğin Mısır'da bir dönem kedilerin kutsal olduğuna inanılmış ve hatta onlara tapılmışken Hristiyan Kilisesi'nin kara kedilerin öldürülmesi gerektiği söylediği bilinmektedir. Bir süredir artık bizimle yaşayan kedilerin büyük ataları doğada her zaman besin zincirinin ortasında kalan etobur hayvanlardı. Hayatta kalabilmek için hem avlanmak hem de av olmamak için çabalamak zorundaydılar diyor. Verilen seçeneklere baktığımızda 18. soruda ortak bir konuyu birbirinden farklı üslupla dile getirmektedir. Hayır, böyle bir şey diyemeyiz. Birbirinden farklı üslup değil buradaki anlatım tarzında bir farklılık yok. Ortak bir konu var mı? Evet, kedilerle ilgili bir bilgilendirme yapıyor. Ortak bir konunun farklı bilimler açısından değerlendirilmesi, evet. Bunu söyleyebiliriz. Birinde farklı kültürdeki karşılanışları, diğerinde de yaşayışlarıyla ilgili bir durum anlatılıyor. O yüzden ortak bir konunun farklı bilimler açısından değerlendirilmeye sunulması Bursa seçeneği yukarıdaki paragraflarla ilgili söylenebilir olan bilgidir. Birbirinden farklı gibi görünen yaklaşımların ortak olduğu gibi bir şeyden ifade etmiyor. Ortak bir konu var, farklı görüşler ifade etmesi, hayır. Burada kedilerde farklı bir görüş değil, farklı durumlarıyla ilgili. Pekiştirmeye yönelik de farklı örnekler yok arkadaşlar. 19. soru noktalama işaretleriyle ilgili bir soru. Hemen bakalım. İnsanoğlu virgül hayatı boyunca tercihleriyle yaşar nokta. Herkes virgül yaptığı tercihlerin bedelini öder cümle bitti nokta. Gün olup da geriye baktığınızda yaşadığınız hayal kırıklıklarının virgül karşılanmayan beklentilerinizin sorumluluğunu başkalarına yüklemeyin bu yüzden nokta. O zaman baktığınızda virgül, virgül, nokta, virgül, nokta olan seçeneğimize bakıyoruz. Bursa seçeneği bize cevabı veriyor. 20. soruda hangisinde noktalama işareti yanlış kullanılmıştır demiş. Ben size buraya girmeyeceksiniz demedim mi? Mi neydi arkadaşlar? Soru edatıydı. Mi bir kere zaten buraya ünlem işaretini koymuş. Bu bir hata. Birincisinde.
Şöyle diye diye devam etmiş, küçük harfle devam etmiş. Yani burada tariz gibi bir sanat olsaydı, söylediğimin tam tersini ifade etseydim, işte çok zeki sınavda sonuncu olmuş dediğimde zekiden sonra parantez içinde ünlem koysaydım, evet burada tariz olduğu için kullanılabilirdi. Ama burada demedim mi kelimesinde böyle bir anlamsal durum olmadığı için buraya konulur mu? Konulmaması gerekiyor. Devam ediyorum diye bağırmaya başlayınca ınca ince neydi arkadaşlar? Zarf fiil ekiydi. Zarf fiil ekinden sonra noktalama işareti virgül konulmayacağını söylemiştik derslerde. O yüzden 1-2 bizim için yanlış olan cevap, yani Adana yanlış olan cevabı bize veriyor. 21. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ifadenin okunuşuna uygun bir ek getirilmemesinden kaynaklanan bir yazım yanlışı vardır demiş. Hemen şöyle bakalım. Okuyalım bir. Kısaltmalara getirilen ekler, büyük harfle yapılan kısaltmalara getirilen ekler kısaltmanın açılımına göre değil okunuşuna göre geliyordu arkadaşlar. TBMM'nin doğru, AGİK'in doğru, Çaykur'dan doğru, Aselsan'ın doğru, BTK'ya diye okursanız doğru gibi geliyor ama demiştik ki Türkçe'de K sesini kabul etmiyoruz. Bunu K olarak alıyoruz. BTK, Y olarak ifade etmesi gerekiyor. Konuşma dilinde SGK deriz, TDK, DT, TDK deriz mesela. Buradaki ifadeler yanlıştır. K'yı K olarak almak zorundayız. O yüzden ya eki değil Y ekinin gelmesi gerekiyor. 22. soru gene bir yazım yanlışı sorusu. Gelelim 23. soruya arkadaşlar. Hemen bu cümlenin ögeleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş. Şimdi bakalım. İnsanlar utandıkları, zor bir duruma düştükleri veya kendilerini başka bir türde rahatsız hissettikleri zaman gülme refleksi gösterirler. Gösterirler. Yüklem kim? İnsanlar. Özne. Ne zaman utandıkları, zor bir duruma düştükleri veya kendilerini başka bir türde rahatsız hissettikleri zaman zarf tümleci. Ne gösterirler arkadaşlar? Gülme refleksi, belirtisiz nesne. Özneyi bulduk, zarf tümlecini bulduk, yüklemi nesneyi bulduk. Dolaylı tümleç neye, neyde, neyden, kime, kimde, kimden, nereye, nerede, nereden sonra cevap var mı? Hayır, yok arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Bursa.